Bir gündeki saat sayısı herkes için aynıysa neden bazı insanlar diğerlerine göre çok daha fazla iş yapmış gibi görünür? Bunu nasıl yaparlar? Nasıl başarırlar? Nasıl daha fazla kazanıp daha fazla şeye sahip olurlar? Çok basit fakat üzerinde önemli durulması gereken bir kavram bu sorunun cevabı olabilir. En önemli tek bir şey üzerinde ufak ufak ilerlemek. Bu yavaş yavaş ilerleme hali domino etkisi yapar. Domino taşlarını sırayla devirmek gerekir. Tek bir taş sadece diğer taşları değil, kendisinden çok daha büyük diğer taşları da ardı ardına devirir. Elbette gerçek hayatta durum biraz daha karmaşık olabilir. Buradaki zorluk hayatın bizim için her şeyi sıraya dizip başlaman gereken yer burası dememesidir. Bunun için önceliklerinizi gerekirse her gün tekrar sıraya koymak ve başı çeken dominoyu bulup devirmek gerekiyor. Çok bilgili birini gördüğünüzde biliniz ki zaman içinde o hale gelmiştir. Çok yetenekli birini gördüğünüzde biliniz ki yeteneğini zaman içinde geliştirmiştir. Çok parası olan birini gördüğünüzde biliniz ki o parayı zaman içinde kazanmıştır. Burada anahtar kavram zaman içinde. Başarı adım adım yavaş yavaş inşa edilir. Her seferinde bir adım atarak hedeflere ulaşılır. Ufak ufak ilerlemek yapabileceğiniz her şeyi göz ardı edip yapmanız gerekeni yapmaktır. Her şey eşit derecede önemli değil. En büyük öneme sahip şey neyse onu bulmayı hedeflemek ve ufak ufak ilerlemek. Esasında başarı az sayıda şeyi iyi bir şekilde yapmakla gelir. Büyük çoğunluk birçok şeyi yapmaya çalışmanın ortasında kaybolur ve sonunda çok az şeyi başarabilirler. İki tavşanın peşinden giderseniz ikisini de yakalayamazsınız. Odaklanmamız gereken konu bir tek şey. Olağanüstü sonuçların ardındaki şaşırtıcı gerçek budur. Burada Gary Keller ve Jay Papasan tarafından yazılan bu kitaba ilişkin özeti ve hayatınızı değiştirmesi muhtemel çıkarımları bulacaksınız. Şu anda izleyeceğiniz bu video tek bir şeyiniz olsun. Diğerleri gereksiz ya da daha az gerekli. Çünkü bu bir tek şey başarılı azınlık içine girebilmek için başka çok güzel şeylere kapı aralayabilir. Başarı konusunda Mark Twain şöyle der. İlerlemenin sırrı başlamak. Başlamanın sırrı karmaşık ve zor görevlerinizi küçük, yönetilebilir görevlere bölmek ve ilkinden başlamaktır. Bu gerçekten harika bir tavsiye. Fakat nereye gitmek istediğinizi ve oraya ulaşmak için ilk görevin ne olması gerektiğini bilmek zor olabilir. Diğer taşları devirecek ilk dominoyu bulmak için kendinize şu soruyu sormalı, hatta evinizde bir yerde bunu asmalısınız. Hayatımdaki diğer her şeyi kolay veya gereksiz kılacak yapabileceğim o tek şey nedir?
Bu odaklanmanızı sağlayacak çok önemli bir soru. Bu soru iki seviyede sorulabilir. İlk olarak makro düzeyde. Büyük resmi görmenize ve genel hedefi bulmanıza yardımcı olur. Hayatta yapmak ve başarmak istediğiniz tek şey. Burada tek şeyiniz genel kariyer hedefiniz olabilir. İkincisi daha pratik, kısa vadeli bir düzeydeki odaklanma sorusu. Acil seçeneklerinize öncelik vermeniz ve başlamak için en etkili görevi seçmeniz. Bu size küçük bir odaklanma sağlar. Burada tam da şu anda eylemsel olarak yapabileceğiniz tek şeyi arıyorsunuz. Örneğin her sabah erken kalk. İlk seviye hayatta doğru yönü bulmakla ilgili. İkincisi doğru eylemi seçmekle ilgilidir. Odaklanma sorusunu kendinize tekrar tekrar sormak yalnızca hedefinize yönelik kalmanızı sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda eyleme geçmenizi ve ilerlemenizi sağlar. Tekrar soruyorum. Hayatınızdaki diğer her şeyi kolay veya gereksiz kılacak yapabileceğiniz o tek şey nedir? Büyük tek şeyiniz amacınız, küçük tek şeyiniz bu amaca ulaşmak için harekete geçme önceliğinizdir. Odaklanma sorusu sizden ilk dominoyu bulmanızı ve devirene dek yalnızca ona odaklanmanızı ister. Bunu bir kez yaptınız mı arkasındaki dominoların ya devrilmeye hazırlandığını ya da çoktan devrilmiş olduğunu görürsünüz. Her alanla ilgili en önemli olan şey neyse onu yaptığınızda hayatınızın tam gaz yolunda ilerlediğini göreceksiniz. Pek çok insan zaman zaman yapılacaklar listesi hazırlar. Listenizi aldıktan sonra önce hangisi üzerinde çalışacağınıza nasıl karar veriyorsunuz? Zamanınızı en çok alanlarla mı başlıyorsunuz? Yoksa önce daha küçük görevleri mi kontrol ediyorsunuz? Belki de kim bilir sadece yazıldığı sıraya göre çalışıyorsunuz. Her şeyi acil ve önemliymiş gibi hissediyoruz. Her şey gözümüze eşitmiş gibi görünüyor. Ancak tüm görevler ya da yapılacaklar eşit derecede önemli değil. Meşgul olmak yetmez. Karıncalar da meşgul. Soru meşguliyetinizin neyle alakalı olduğudur. Herhangi bir nedenden dolayı 100 işi birden devirmeye çalışmak anlamlı tek bir işi bitirmenin yerini tutmaz. Her şey eşit değildir. Başarı en çok kim yaparsa onun kazandığı bir oyun hiç değil. Başarılı insanlar diğerlerinin daha sonra yapmayı planladıkları şeyleri daha önce yaparlar. Aradaki fark niyette değil, tercih edilen yolun doğruluğundadır. Bu nedenle en önemli olana öncelik verilmelidir. Şu bir gerçek ki en önemli şeylerin sesi her zaman en yüksek çıkmaz. Sizin yapılacaklar işler listesine değil, olağanüstü sonuçlar etrafında ve belli bir amaç doğrultusunda yapılmış bir başarı listesine ihtiyacınız var. Peki, başarılı bir insan yapılacak işler listesini nasıl başarı listesine dönüştürebilir? Yapabileceğiniz bir sürü şey varken herhangi bir günün herhangi bir anında en önemli şeyin ne olduğuna nasıl karar verirsiniz?
Joseph Juran'ın ipuçlarına bakalım. Juran, General Motors için çalışırken arabalarındaki kusurların çoğunun yalnızca bir avuç üretim kusurundan kaynaklandığını keşfetmiştir. Juran bulgusuna 19. yüzyıl İtalya'sında servet ve gelir dağılımı için bir model yazan İtalyan ekonomist Vilfredo Pareto'dan esinlenerek Pareto prensibinin adını verdi. Pareto, 19. yüzyılda İtalya'da toprakların %80'inin sahibinin nüfusun %20'si olduğunu ortaya koyan gelir dağılımı ile ilgili matematiksel bir model yazan kişi. Juran bu oranların kendi çalışmasıyla uyumlu olduğunu fark eder. Kusurların %80'i yalnızca %20'sinden kaynaklanıyordu. Bu çalışmayla birlikte evrensel bir gerçek ortaya çıkar. Sonuçlarınızın veya çıktılarınızın %80'i çalışmanızın veya girdilerinizin %20'si tarafından sağlanır. Başarı dünyasında hiçbir şey eşit değil. Az sayıda neden sonuçların büyük bir bölümünü oluşturur. Olağanüstü sonuçlar orantısız bir biçimde az sayıda eylem sayesinde gerçekleşir. Bu nedenle yapılacak işler listesi işleri çıktılarınızdaki etkisine göre öncelik sırasına soktuğunuzda başarı listesi haline geliyor. Unutmayın, eylemleriniz eşit derecede önemli değil. İki şeyi aynı anda yapmak, ikisini de yapamamaktır. Çoklu görev aynı anda birçok şeyi berbat etmekten başka bir şey değildir. Son zamanlarda çoklu görev yapmanın etkili bir şey olduğu genel olarak kabul edilmektedir. Her ne kadar yürümek ve telefon etmek gibi şeyleri eş zamanlı olarak yapmamız mümkün olsa da aynı anda iki göreve birden odaklanmak mümkün değil. Araştırmalar bu tür görev değiştirmenin odaklanmaya büyük zarar verdiğini göstermiştir. Aynı anda iki şeyi yapabilirsiniz ama aynı anda iki şeye etkin bir biçimde odaklanamazsınız. Görev geçişlerinin ve çoklu görevin bir bedeli olur. Dikkatiniz dağılır. Bu da sonuçlarınıza zarar verir. Ortalama olarak ofis çalışanlarının her 11 dakikada bir dikkatlerinin dağıldığı ve iş gününün 3'te 1'ini bu dikkat dağınıklıklarından kurtulmak için harcadıkları tahmin edilmektedir. İş gününüzün 3'te 1'ini kaybetmeyi gerçekten göze alabilir misiniz? Olay yapmamız gereken şeyler için çok az zamanımızın olması değil, sahip olduğumuz zaman içinde çok şey yapmak zorundaymış gibi hissediyor olmamız. Bu yüzden her şeyi yapabileceğimiz ümidiyle 2-3 misli daha fazla koşturmaya başlıyoruz. Şu anda en önemli şeyin ne olduğunu anlayın ve tüm dikkatinizi ona verin. İnsanlar geleceklerine değil, alışkanlıklarına karar verirler. Alışkanlıkları da geleceklerine. Kitapta disiplin konusu farklı bir açıdan ele alınıyor. Disiplin dediğimiz şey aslında alışkanlık oluşturma kabiliyetimizle ilişkili. Disiplinli gibi görünen biriyle karşılaştığınızda aslında gördüğünüz şey hayatında birkaç alışkanlık edinmiş bir kişidir. Bu kişiler aslında öyle olmasalar da alışkanlıkları sayesinde disiplinli gibi görünürler. Oysa kimse disiplinli değildir. Bu açıdan bakıldığında başarılı olmak için disiplinli olmak zorunda değilsiniz. Daha az disiplinli olarak da başarıyı yakalayabilirsiniz. Başarı doğru şeyi yapmakla ilgilidir. Her şeyi doğru yapmakla değil. Başarıya giden yolda işin püf noktası doğru alışkanlığı seçmek ve bu alışkanlığı yerleşik kılmak için yeterli disipline sahip olmaktır.
Hepsi bu. Önemli olan güçlü alışkanlık edinmek için seçilmiş bir disipline sahip olmak. Michael Phelps'in başarı öyküsüne bakalım. Ünlü yüzücü olimpiyat oyunlarında aldığı 28 madalya ile olimpiyat tarihinin en çok madalya alan sporcusudur. Odaklanma kabiliyetinin üst düzeyde olduğu bir gerçek. Ancak aslında çocukluğunda kendisine dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu teşhisi konmuştur. Hiçbir zaman hiçbir şeye odaklanamayacağı düşünülüyordu. Peki çocukluğundaki bu durumu nasıl tersine çevirdi? Phelps tüm disiplinini tek bir alışkanlık üzerine inşa etti. Her gün yüzmek. 14 yaşından Pekin Olimpiyatlarına kadar neredeyse 10 yıl boyunca haftada 7 gün, yılda 365 gün antrenman yapmıştır. Bir alışkanlık sadece bir başlangıçtır. Alışkanlıkları sürdürmek başlamaktan çok daha kolay. Disiplininizi ya da alışkanlığınızı ne üzerine kurguladığınıza odaklanmalısınız. Şöyle ki, örneğin iş arkadaşlarınız gelmeden önce gelen mail kutunuzu temizlemek için her gün ofise 30 dakika erken girerek işe başlayabilirsiniz. Ya da her gün 1 saat erken kalkmaya odaklanmak ve bu 1 saatlik süre içerisinde hedeflerinize giden pratiğiniz neyse onu yerine getirmek. Yani burada önce erken kalkma alışkanlığı, sonrasında ilgili görevi yerine getirme alışkanlığı oluşturuyorsunuz. İlk domino taşınız erken kalkmak ya da işe erken gitmek. Disiplini bir alışkanlığa dönüştürecek kadar uzun sürdürebildiğinizde yolculuğunuz bambaşka bir şekle bürünür. Tek bir alışkanlığa kilitlendiğinizde söz konusu alışkanlık hayatınızın bir parçası haline gelir. Zor şeyler alışkanlık haline alır. Alışkanlık ise zor şeyleri kolaya dönüştürür. Peki, yeni bir alışkanlık edinmek ne kadar zaman alıyor? Son yapılan araştırmalar yeni bir alışkanlık edinmek için 66 günün gerekli olduğunu ortaya koymuştur. Sonuç olarak doğru alışkanlığı inşa etmek üzere seçili disiplinin gücünü kullandığınızda sizi bekleyen şey olağanüstü sonuçlar olacaktır. Sanırım çoğumuzun en fazla zorlandığı şey başkalarına hayır demek. Başkalarına yardım etmek iyi hissettirebilir. Ancak zamanınızı ve enerjinizi korumak için düşük öncelikli isteklere hayır demeniz gerekiyor. Tek bir evet zaman içinde 1000 hayırla savuşturulması gerekiyor. Hayır demek sadece kişilere değil, eylemlere karşı da olabilir. Steve Jobs yaptığı projeler kadar takip etmediği projelerden de gurur duymuştur. 1997'de Apple'a döndüğünde şirketin üretimini 350 üründen sadece 10'a indirmiştir. Bu çok defa hayır demek anlamına geliyor. 1997'deki bir geliştirici konferansında sorulan bir soru üzerine odaklanmayı düşündüğünüzde bunun birçok şeye evet demek olduğunu düşünürsünüz. Oysa tam tersi durum geçerli. Odaklanmak birçok şeye hayır demekle ilgilidir. İnsanlara hayır demek ilk etapta çok soğuk görünebilir. Bunu aşmak için onlara işini halledebileceği alternatif bir çözüm sunabilir ya da onları daha fazla yardımcı olabilecek birine yönlendirebilirsiniz.
Ne olursa olsun şu bir gerçek ki başarılı olmak için bazen insanları geri çevirmeniz gerekiyor. Sınırlı zamanımız ve enerjimiz var. Bu sınırlı sahip olduklarınızı eylemlerinizin en önemlilerini halletmek için kullanmak istiyorsanız önemsiz olan diğer görevlere hayır demeye hazır olmalısınız. Başkalarına evet demenin çoğu zaman kendinize hayır demek olduğunu unutmayın. Başarının anahtarı nedir bilmiyorum ama başarısızlığın anahtarı herkesi memnun etmeye çalışmaktır. Çoğu insan güçlü bir iradeye sahip olmadığını düşünür. Gerçekten öyle mi peki? İrademiz sabit bir kaynak değil. Gün içinde hangi faaliyetlerde bulunduğumuza bağlı olarak tükenir. İrade gücünü cep telefonunuzdaki pil göstergesi gibi düşünebilirsiniz. Güne başlarken tam şarj ile başlarsınız. Ancak sonrasında düşük güç modu devreye girer. Bu sırada her uygulamayı çalıştırmak, yani yapmak istediklerinizi gerçekleştirmek mümkün olmaz. İrade gücünü bir iş için kullandıysanız deposunu yeniden doldurmadığınız takdirde bir sonraki işte daha az enerji kalmış olacaktır. Bu zorlu kararlar verdiğinizde veya sıkıcı işlerle uğraştığınız bir dönemden sonra neden lezzetli bir atıştırmalığa karşı koyamadığınızı açıklar. Zararlı bir atıştırmalığa teslim olmak belki de fazla önemli olmayabilir. Ancak irade piliniz düşükken ölüm kalım kararları veriyorsanız sonuçlar potansiyel olarak çok daha ciddi olacaktır. İsrail'de yapılan bir araştırmada hakimlerin gün geçtikçe ve iradeleri azaldıkça şartlı tahliye kararlarını daha az verdiklerini ortaya koymuştur. Aralardan ve bir atıştırmalıktan sonra olumlu karar verme oranı yükselmiştir. Bu da esasında iradenin sınırlı bir kaynak olduğunun işareti. Bu nedenle gün biterken ve iradeniz azalıyorken önemli kararlar vermekten kaçının. İrade gücünüz en üst seviyesindeyken sizin için en önemli şey neyse onu önceliğiniz olarak belirleyin. İrade gücünüz bir yakıt deposu gibi sınırlı bir kaynak olduğunun farkında olun. Nerede kullanacağınızı dikkatlice seçin. Yoksa gerçekten ihtiyacınız olduğunda tükenebilirsiniz. Hepimiz dengeli bir yaşam için çabalıyoruz. Bunu başarmak için zamanımızı eşit bir şekilde bölüyoruz. Peki neden? Hiç kendinize sordunuz mu bu dengeyle başarmak istediğiniz nedir diye? Hem iş hayatımızda hem de özel hayatımızdaki tüm talepler çok önemli göründüğü için denge için çalışmak anlaşılabilir. Ancak bir şeye zaman ayırmak demek bir başkasına ayıramamak demektir. Bu da dengeyi olanaksız kılar. Yazar James Patterson bu ikilemi şöyle özetliyor. Hayatın içinde 5 topla oynadığınız bir oyun olduğunu hayal edin. Bunlar iş, aile, sağlık, arkadaşlar ve dürüstlüktür. Ve hepsini havada tutmaya çalışırsınız. Ama gün sonunda iş topunun plastikten yapıldığını anlarsınız. Eğer düşürürseniz geri sekecektir. Oysa diğer 4 top camdan yapılmıştır. Düşerse muhtemelen kırılacaktır. Zamanı geçtikten sonra çocuğunuza uykudan önce masal okuma veya yaş gününde onunla birlikte olma şansını geri kazanabileceğinize gerçekten inanıyor musunuz? 5 yaşındaki bir çocuğun hayali arkadaşlarıyla birlikte katıldığı bir partiyle zamanı geçtikten sonra genç bir çocuğun lise arkadaşlarıyla birlikte yediği akşam yemeği aynı olabilir mi?
Bazı şeyler zamanı varken değerlidir. Bu anlamda zamanınızla kumar oynamayın. Kariyer hayatınızda bazı şeyleri kazanacağınızdan emin olsanız bile özel hayatınızda kaybedeceğiniz şeylerle yaşayabilecek misiniz? Baskı altında olsak bile özel hayatımızdaki öncelikleri asla feda etmemeliyiz. Çünkü yapılan hasar onarılmaz olabilir. Peki, tamam. Özel hayatımız önceliğimiz. Ancak böyle yaparsak iş hayatımızda başarılı olmamız nasıl mümkün olacak? İşte bunu başarmak için de acımasız bir şekilde çalışma zamanınızı önceliklendirmeniz gerekecektir. Kişisel yaşamınızda herhangi bir alanı ihmal etmek tehlikeli olabilir. Ama iş hayatında en büyük önceliğiniz var ve geri kalan her şey pazarlık konusu. Sonuç olarak profesyonel hedefleriniz için kişisel hayatınızdan asla ödün vermeyin. Bunun yerine çalışma zamanınızı acımasızca önceliklendirin. Diyelim ki tek şeyinizi, başarmanız gereken temel önceliği keşfettiniz ve hedefinize ulaşmak için gereken adımlar konusunda net bir planınız var. Hepiniz dünyayı fethetmeye hazırsınız. Ama tek bir küçük probleminiz var. Hayatın bir duraklatma düğmesi yok. Siz başyapıtınız üzerinde harıl harıl çalışırken dünya sabırla bitirmenizi beklemez ve diğer işler birikir. Sorun gerçekten önemli olan şeye odaklandığınızda daima bir şeylerin üstüne yeterince eğilemeyecek olmanızdır. Ne kadar çok çabalarsanız çabalayın, önünde sonunda daima yapılmamış bir şeyler kalacaktır. Her şeye yetişmeye çalışmak, her şeyi halletmeye çabalamak beyhudedir. Büyük bir sözleşme yapmak için çalıştığınızı hayal edin. Diğer düzenli işleriniz birikecek ve iş arkadaşlarınıza devredilecektir. Sizin için büyük önemi olan işe fazla odaklandıkça hayatınızın diğer alanlarında biriken işlerden dolayı kaos artacaktır. Bu kaosu toparlama baskısı gün geçtikçe artar. Bununla başa çıkmak için sizin için büyük önemi olan öncelikli işinizin lehinize çıkması durumunda hayatınızın diğer alanlarını ne kadar basitleştireceğine güvenin. Kısacası bırakın kaos yığılsın. Tek şeye odaklanmak için etkili zaman yönetim stratejilerine ve diğer alanlarda biraz kaosu kabul etmeye ihtiyacınız var. Olağanüstü başarı hikayelerinin ana teması şudur. Bir şeye tutkuyla bağlı kalmak, o şey üstünde çok çalışmak, o şeye zaman ayırıp pratik yapmak. Harcanan bu zaman önünde sonunda yeteneğe dönüşecektir. Yetenek geliştiğinde alınan sonuçlar iyiye gidecektir. Daha iyi sonuçlar kişinin genellikle yaptığı işten daha çok zevk almasının ve o işe daha da büyük bir tutkuyla bağlanmasının, dolayısıyla o işe daha çok zaman ayırmasının yolunu açacaktır. Bu bir başarı döngüsüdür. Kitabın ana mesajı şu: başarı tek bir şeye odaklanmakla gelir. Çok fazla şeye değil. Tek şeyiniz için çalışırken başarıya ulaşmanızı engelleyen tuzaklardan kaçınmak önemli. Orantısız sonuçlar eğer tek bir faaliyetin sonucuysa o zaman söz konusu o faaliyete orantısız bir zaman ayırmalısınız. Sonuçlarınız ancak bu şekilde olağanüstü hale gelir.
Bir şeye yeterince zaman harcadığınızda sonunda yeteneğe her defasında üstün gelirsiniz. Gün içinde tek şeyinizi bir kez yaptıktan sonra günün geri kalanını diğer her şeye ayırabilirsiniz. Olağanüstü sonuçların ardındaki yalın gerçek tek şeyinize odaklanmaktır. Diğer her şeyi daha kolay veya gereksiz kılacak yapabileceğiniz o tek şey nedir? Bu sorunun sizdeki cevabını bulduğunuzda hayatınızın da değiştiğini göreceksiniz.